Gençlik Fonu'nun yoğun ilgi gördüğü bir haberlerde de yansıyor. Bu konuda son durum nedir? Bilgileri paylaşabilir misiniz, güncel rakamları?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla uygulamaya başlattığımız Aile ve Gençlik Fonu ile gençlerin aile kurmalarını desteklemeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz projenin pilot uygulamasını deprem bölgesinde başlatmıştık. Aile ve Gençlik Fonu kapsamında evlenecek gençlere yönelik 48 ay vadeli, 2 yıl geri ödemesiz ve toplamda 150 bin lira tutarında faizsiz bir kredi desteğimiz baktığımız zaman çok büyük bir ilgi gördü. Fona bugüne kadar 12.132 çift başvurdu. Şu ana kadar toplam şartları yerine getiren 3963 çiftimize de söz konusu krediden yararlandı. Aile ve Gençlik Fonu'nda yeni bir döneme de geçtiğimizi paylaşmak isterim. Projenin pilot uygulamasının ikinci bölümünü aslında başlatıyoruz. TÜİK verilerine göre doğurganlık hızının en düşük olduğu Karabük, Bartın ve Zonguldak'ı da dahil ettik. Bu üç ilden şartları sağlayan çiftlerimizin başvurularını almaya başladık. Bunun yanı sıra destekten daha fazla çiftin yararlanabilmesi için şartlarda da bazı düzenlemelere gittik. Mesela gelir kriterini kişilerin alabilecekleri ek ödemeleri de kapsayacak şekilde 2.3 asgari ücreti çıkarttık. Böylece daha fazla gencimizin desteğimizden yararlanmasının önünü açmış oluyoruz. Vatandaşlarımız başvurularını da ayrıca bakanlığımızın web sitesi olan aile.gov.tr adresi üzerinden yapabilirler. Bakanlık olarak biz her daim gençlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz.